Dünyadaki cehennem. Bu semtte yaşayan insanlar bu eve dünyadaki cehennem diyorlardı. 2010 yılında bir ihbar üzerine polis bu eve geldi ve gördükleri karşısında şok oldu. Evde bir midilli ve 115 köpek vardı. Ancak durun, asıl dehşet verici keşif bu değildi. Emily adında genç bir kızın kendi evinde tutsak tutulmasıydı. Emily oyuncak bebek gibi giydirilip her gün içeride kapalı tutulmuştu. Yıllarca süren bu işkence, duvarlarda yankılanan çaresiz çığlıklar ve korku dolu fısıltılarla doluydu. Polis evi detaylıca araştırdığında Emily'nin odasını buldu. Oda bir çocuk odası gibi süslenmiş, oyuncaklarla doluydu. Ama bu masum görüntü altındaki dehşeti gizlemiyordu. Emily'nin gözlerindeki boş bakışlar, yıllarca çektiği acının izlerini taşıyordu. Her gün ailesinin korkunç kontrolü altında yaşamış, her gün umutlarını kaybetmişti. 2022'de uzun ve zorlu bir soruşturmanın sonucu Emily'nin ailesi tutuklandı. Polis evi tekrar incelemeye gittiğinde bodrum katında gizlenmiş bir kapı buldular. Kapıyı açtıklarında onları korkunç bir manzara bekliyordu. Emily'nin cansız bedeni zincirlenmiş bir şekilde yatıyordu. Evin karanlık sırları bir bir ortaya çıkarken semt halkı bu korkunç gerçekler karşısında dehşete düştü. Bu ev o günden sonra lanetli olarak anılmaya başladı. Yıllar geçse de kimse bir daha o eve yaklaşmaya cesaret edemedi.